Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz çok fazla konuşamıyorum. Arabanın içindeyiz. Şeye gidiyoruz. Asya burada, Çınar burada. Önde işte babam falan, Toprak, Oğuzkan. Oğuzkan nerede görünmüyor? Burada. Görünüyor mu? Galiba. Neyse şimdi biz 12 Mart'ta bir video yayınlanacak. 100 kişi İstiklal Marşı'nı okuyacak. 100 çocuk. Biz de 100 çocuktan 5'iyiz. O yüzden oraya doğru gidiyoruz. Şimdi Merinos'a gidiyoruz. Orada şey yapacağız. Bugün yani 12 Mart'ta daha çok var ama 9 Şubat galiba. 9 Şubat'ta çekilecek. Her 5 kişi 5 kişi ya da 10 kişi hatırlamıyorum. 10 kişi 10 kişi farklı günlerde geliyor. 12 Şubat, ay 12 Mart'a kadar şey yapılacak. Editlenecek, edilecek işte. O yüzden gidiyoruz. Şimdilik görüşürüz orada. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik, arabadan indik, şöyle göstereyim. Benim de saçlarım bozuldu. Annem nerede? Ha. Şimdi biz gidiyoruz şeye doğru. Öyle böyle. Evet arkadaşlar, şimdi içeri girdik. Çikolata aldık. Çikolata yiyoruz. Oğuzkan. Burada da annem var. Şimdi çikolata yiyeceğiz. Ondan sonra da 15 dakika ara vermişler o arada. İşte ondan sonra da ne yapılacak bilmiyorum.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Arkadaşlar ben çekmeyi unutmuşum ama aslında şimdi şey yaptık biz. Geldik. Hatta şey de yaptık, neydi? Eve gittik, yemek yedik. Şimdi tekrar bahçeye indik. Ondan sonra şey yapacağız yine. Ondan sonra dediler ki bize daha sonra şey yapacakmışız. Tekrar gidecekmişiz. O zaman şimdi kapanış yapayım ben. Öyle. Bay bay.